Yaşlılık eziyet demek. Başkalarına yük olmak da var. Allah göstermesin. En kötüsü bu.
Bir kadın düşünün. Daha doğarken kaderi Kadir Gecesi'ne yazılmış. Tiyatro sahnesinin ışıkları altında elli yıla yakın bir ömür. Onlarca oyun, sayısız rol, unutulmaz karakterler. Ama sahne alkışlarının ardında sessiz bir fırtına vardı. Kocasını A L S'den kaybetti. Ardından oğulları da aynı hastalığa yakalandı. Yetmedi, aynı acı kader ona da uğradı. Kendi bedenini yok eden hastalığa rağmen iki hasta oğlunu ayakta tutmak için çalışmaya devam etti. Yürüyebiliyordu ama konuşamıyordu. Ağzı hareket ediyor, sesi başkasından geliyordu. Hayatını adadığı tiyatroya son nefesine dek tutundu. Ve sonunda Kadir Gecesi'nde doğan Sevinç Aktansel, yetmiş dört yıl sonra yine bir Kadir Gecesi'nde veda etti bizlere. Arkasında alkışlarla dolu bir kariyer, gözyaşlarıyla hatırlanan bir anne ve cesur bir kalp bıraktı. İşte bu hikaye böyle bir kadının hikayesi. Özel isim istekleriniz için bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Daha büyük kitlelere ulaşmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype seçeneği çıkarsa videoyu hype'lamayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Her şey için geç olabilir. Çabuk olmalıyız. Makbuş huzur evine gitmek üzere. Lütfen, lütfen yardımcı ol bana.
Seni çok özleyeceğiz Makbuş.
Sağ ol kızım.
Sevinç Aktansel yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de Mesadet ve Saim Turgut Aktansel çiftinin kızı olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Kadir Gecesi'nde doğmuştu. Babası Saim Aktansel, Vefa Lisesi'nde coğrafya öğretmeni ve Vefa Spor Kulübü'nün kurucusuydu. Eğitime önem veren bir ailenin ferdi olan Sevinç, başarılı bir öğrencilik hayatı yaşadı. Üniversite tercihini tiyatrodan yana kullandı ve Ankara Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. Yaklaşık on beş yıl Ankara Devlet Tiyatrosu'nda, on üç yıl Bursa Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu'nda, on iki yıl da İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. Hem oyunculuk hem yönetmenlik yapıyordu. yetmişe yakın oyunda oyunculuk, yirmiden fazla oyunda yönetmenlik yaptı. Gergedan, Çalı Kuşu, Size Öyle Geliyorsa Öyledir, Rüya Oyunu, Yaşlı Bayanın Ziyareti, İstanbul Efendisi ve Kral Üşümesi gibi önemli oyunlarda rol aldı. Usta isim en son iki bin on yılında King Kong'un Kızları isimli oyunda sahne aldı. Kameralarla tanışması bin dokuz yüz seksenlerin sonunu buldu. Başarılı oyuncu bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Can Şenliği isimli sinema filmiyle ilk kez kamera karşısına geçti. Sonrasında Yağmuru Beklerken, Saygılar Bizden, Ay Vakti, Eltiler, Şehnaz Tango, İlişkiler, Küçük Besleme, Dar Alanda Kısa Paslaşmalar, Nasıl Evde Kaldım, Asmalı Konak, Hayat Bilgisi, Aşk Her Yaşta, Kadın Severse ve Bez Bebek gibi pek çok dizi ve filmde rol aldı. Yeni neslin hafızasına kazınmasını sağlayan proje ise iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında ilgiyle izlenen Bez Bebek dizisindeki Makbule rolü oldu. Evrim Akın, Tan Sağtürk, Fatoş Kabasakal, Reyhan Asena Keskinci, Ege Tanman ve Oya Aydoğan gibi isimlerle oynadı.
Fakat bu güzel ismin sağlık durumu her geçen gün kötüye gidiyordu. Sevinç Aktansel bin dokuz yüz doksan beş senesinde eşini A L S hastalığından kaybetmişti. Üstelik çocukları Can ve Cem de kas hastalıklarıyla mücadele ediyordu. Devlet sanatçısı Sevinç Aktansel'in hastalığı da aynıydı. Bu hastalık tüm kas fonksiyonlarını kilitliyor. Hasta etrafında olup biteni fark etse de hiçbir kasını hareket ettiremiyordu. Genellikle vücutta aşağıdan yukarıya doğru yayılan bu hastalık Aktansel'de tam tersi şekilde yukarıdan aşağıya başlamıştı. Yürüyebiliyordu ama konuşamıyordu. Midesine delik açılmıştı. Bu yüzden beslenme problemi yaşıyordu. İki yetişkin oğlunun ikisi de kas hastasıydı. Biri tekerlekli sandalyede, diğeri ise güçlükle yürüyordu. Yıllarca iki çocuğuna bakmak için var gücüyle çalışmıştı. Usta sanatçı Fox'un ilgiyle izlenen Bez Bebek dizisinde evin iki çocuğunun bakıcısı Makbuş'u canlandırıyordu. kırk yedi yıllık tiyatrocu Sevinç Aktansel'in yaşadığı büyük dramsa çok geç öğrenildi. iki bin dokuz yılında usta sanatçının A L S hastalığına yakalandığı ve bir yıl içinde hızla kilo vermeye, konuşma yetisini kaybetmeye başladığı ortaya çıkmıştı. Ancak Sevinç Aktansel buna rağmen dizide oynamak istediğini söylemişti yapım şirketine. Çünkü eşini yıllar önce kaybetmişti ve otuzlu yaşlarını çoktan geçmiş olan iki hasta çocuğuna bakması gerekiyordu. O bir anneydi. Üstelik hayatını evlatlarına adamıştı. Yapım şirketi ve bağlı bulunduğu ajansın desteğiyle Aktansel dizide oynamaya devam etti. Her bölümde birkaç sahne yazılarak işine devam etmesi sağlandı. Konuşamayan sanatçı çekimlerde yalnızca ağzını oynatabiliyor, daha sonra ise dublaj yapılıyordu.
Aa, kardeşine böyle şakalar yapma. Ay, bu dizlerim öldürecek beni. Ay.
Böyle buyur Makbuş'cum.
Çalışma arkadaşları onu çok disiplinli ve özel bir insan olarak tanımlıyordu. Hayat onun için hiç kolay olmamıştı. Yürüyebildiği için servisle evinden alınıp sete götürülüyordu. Konuşamadığı için düşüncelerini sadece yazarak iletebiliyordu. Milliyet gazetesine verdiği son röportajda şu sözleri dile getirmişti. Tiyatroya kırk yıl hizmet verdim. Her zaman yaptığım işi saygıyla ve mutlulukla yaptım. Heyecanımın ve gücümün devam ettiğine inanıyorum. yedi yıldır Alzheimer hastası olduğum, buna rağmen çekimlere devam ettiğim söyleniyor. Bu tamamen yanlış bir tanıdır. Alzheimer hafıza ve dikkat kaybına neden olduğundan çalışmamı imkansız kılar. Benim bir yıldır uğraştığım hastalık A L S'dir. Konuşmamda bazı problemlerim olduğu için seslendirmeyi bir arkadaşım yapmaktadır. Oyunculuk performansımda bir kayıp yoktur. Eğer bunu hissetseydim bu işi yapmazdım.
Aa, bu benim gideceğim huzurevi değil mi?
Huzurevinde kalan bir yaşlının yakın.
Sevinç Aktansel hem kendi hastalığıyla hem de evlatlarının hastalıklarıyla mücadele etti. Sanatçı dostlarından da büyük yardım geldi. Yalnızca emekli maaşıyla geçinen sanatçıya Büyük İkramiye isimli oyunun son sezon gösteriminin geliri hibe edildi. Oyunun sahnelendiği Profilo Alışveriş Merkezi tiyatro salonunun fuayesinde sanatçının fotoğraflarından oluşan bir bölüm yer aldı. Ancak hastalıkları ilerleyen Sevinç Aktansel ve büyük oğlu Can Çetinok Maalesef bu oyuna katılamadı. Tiyatro Kare'nin sahibi Nedim Saban o geceyi şöyle anlatmıştı. Sevinç Hanım Türk tiyatrosunda saygın konumda olan bir sanatçı. Sanatçı arkadaşlarımız ücret almadan iki buçuk saat sahnede oynadılar. Bu geceyle yaklaşık yedi aylık emekli maaşı kadar gelir elde ettik. Umarız tedavilerinde işe yarar. Dizi bitince tedavisine devam eden Aktansel'in sağlık durumu giderek ağırlaşmıştı. Evden çıkamayacak duruma gelmişti. Sonunda özel bir bakım evine yatırıldı. Fakat bu özel insan Kadıköy'de kaldığı bakım evinde yirmi beş Ağustos iki bin on birde yetmiş dört yaşındayken hayata veda etti. Kadir Gecesi'nde dünyaya gelen Sevinç Aktansel yetmiş dört yıl sonra yine bir Kadir Gecesi'nde vefat etmişti. Usta sanatçı için Üsküdar'daki İstanbul Devlet Tiyatrosu Üsküdar Tekel sahnesinde bir tören düzenlendi. Aktansel'in fotoğraflarından oluşan sinevizyon gösterisinin yapıldığı törende gözü yaşlı ve zar zor konuşan oğlu Cem Çetinok, annesinin geçirdiği bu hastalıkla çok mücadele ettiğini ve bu durumun kendilerini çok üzdüğünü söyledi. Annem bizim için yaşadı, abim için yaşadı. Kadir Gecesi'nde doğmuştu. Ölümü de Kadir Gecesi'nde oldu. Nur içinde yatsın. Tüm A L S hastaları da inşallah kurtulur, dedi. Oyuncu Emin Olcay da Çetinok'u uzun yıllardır tanıdığını belirterek "Seni asla unutmayacağız, nur içinde yat. Bu dünyadan çok cesur, temiz ve güzel bir yürek geçti. Seni her zaman hatırlayacağız" sözleriyle duygularını dile getirdi. Törene Kenan Işık, Sumru Yavrucuk, Tülin Oral, Ali Sürmeli, Murat Karasu, Şahin Ergüney'in de aralarında bulunduğu sanat camiasından pek çok meslektaşı katıldı. Sevinç Aktansel'in cenazesi buradaki törenin ardından Üsküdar Silahtar Abdurrahman Ağa Camii'nde kılınan cenaze namazından sonra Edirne Kapı Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ondan geriye sayısız tiyatro oyunu, sinema filmi, dizi ve gençlere aktardığı tecrübeleri kaldı. Cenaze namazında hazır bulunan tiyatrocu ve sunucu Kenan Işık, Sevinç Aktansel kendini tamamen tiyatroya adamıştı. Uzun zamandır birlikte çalıştık. Ağır bir hastalığı vardı ama bu hastalığa rağmen son senelere kadar sahnede olmaya devam etti açıklamasını yaptı. Çok üzgün olduğunu belirten tiyatrocu Ali Sürmeli ise bana çok emeği vardı, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun sözleriyle uğurladı onu. Usta sanatçının oğlu Can da annesinden birkaç yıl sonra hayatını kaybetti. Cem Çetinok ise yirmi bir Ağustos iki bin on dörtte Instagram'dan bir paylaşım yaparak annesini andı. Annesinin fotoğrafını paylaşarak şu notu düştü. A L S hastalığı hem hastalar hem de hastaların yakınları için çok büyük bir mücadele gerektiren önemli bir hastalık. Annem devlet tiyatrosu sanatçısı Sevinç Aktansel Çetinok büyük bir savaş vermişti. O sonuna kadar direndi. Dizilerde oynamaya devam etti. Düşündü, yazdı, üretti. Sahneye çıktı ve zaman zaman da yalnız kaldığını hissetti. iki bin on bir yılının yirmi beş Ağustos'unda vefat etti. Siz de bu hastaları yalnız bırakmayın. Onlara güç verin, fikirler üretin, dertlerini dinleyin. Bence bu kampanya kovayla buzlu su dökerek meydan okuma onlara o kadar büyük bir manevi güç oldu ki tarifi mümkün değil. Olay sadece kovadan su dökmek değil.
Onların yanında olduğumuzu gösterdiğimiz uluslararası bir destek zinciriydi. A L S gibi tedavisi mümkün olmayan onlarca kas hastalığı var. Bence en büyük yatırım silaha, savaşa, A V M'lere, tüketime değil, insanlığa, geleceğe ve sosyal yardım platformlarına olmalıdır. Sevinç Aktansel'in hayatı yalnızca bir sanatçının değil, bir annenin, bir kadının ve bir insanın mücadelesinin sembolüdür. O kendi bedenini saran hastalığa rağmen iki oğluna kol kanat germekten hiç vazgeçmedi. Tiyatro sahnesinde alkışlarla, evinde ise sessiz gözyaşlarıyla yaşadı. Kadir Gecesi'nde doğup yine Kadir Gecesi'nde bu hayattan ayrılması kaderin ona biçtiği son perdeydi. Arkasında sadece yüzlerce oyun, onlarca rol değil, fedakarlığın, direncin ve sevginin mirasını bıraktı. Sevinç Aktansel, örnek bir yaşamın unutulmaz adı olarak hafızalara kazındı.